Selamlar herkese. Bugün en azından kendi görmüş olduğum kadarıyla insanların neden bu kadar astrolojiye merak duyduğu ile ilgili birkaç kelam etmek istedim. Şimdi öncelikle şunu söylemekte fayda var. İnsanların doğuştan fıtri olarak gizemli olan şeylere, mitolojiye karşı bir ilgisi ve beklentisi var. Bu kısmen de anlaşılabilir bir şey. Kur'an'a göre aslında alem ikiye ayrılıyor. Bir şehadet alemi. Bu alem işte bizim görebildiğimiz, dokunabildiğimiz, Beş duyu organı ile kavrayabildiğimiz olan alem. Diğer alem ise gayb alemi olarak Kur'an'da geçiyor. Bu da e, akıl yoluyla kavrayamadığımız, bilemediğimiz e, ancak Kur'an'ın yani vahyin yani Rabbimizin bildirebildiği kadarıyla muttali olabildiğimiz alemden bahsediyoruz. İşte bu cinler alemi, meleklerin olmuş olduğu alem gibi e, alemler. Bu kategoriye girer. Ahiretle ilgili bilgiler bu kategoriye girer. Yani bunları biz dünyada bir şeyleri ancak kıyaslayarak üzerine düşünebiliyoruz. Ama kendi aklımız kadar, kendi sınırımız kadarını düşünebiliyoruz. Bunun dışında çok fazla e, deneyim yoluyla ulaşabileceğimiz bunlar bilgiler değiller. İnsan zaten şehadet alemini gördüğü için, e, kavrayabildiği için, dokunabildiği için bunu çok merak etmiyor. Zaten görüyoruz. Zamanla da aslında bu aleme karşı olan hayret hissimizi kaybetmeye başlıyoruz. Nasıl ki mesela bebekler her şeye böyle garip bakıyorlar. Niye? Çünkü öğreniyorlar. Hayret hisleri hep e, yüksekte oluyor. İnsanoğlu da zamanla bu varlık alemine, yani bu şehadet alemine karşı olan hayret hissini kaybediyor. Bir süre sonra da bu pek insanı doyurmamaya başlıyor. Bununla beraber insanlar daha böyle dokunamadığı, daha böyle deneyimleyemediği aleme karşı bir ilgi ve merak duyuyor. Şimdi tabii Türkiye'de, e, bugün gerçekten dindarların kötü bir izlenimi ve kötü bir imajı var. İnsanlar dindarlara bakarak dinden çok soğudular. Yani bu bir olgu. Bunun sebeplerine girmiyorum. Birçok sebebi var ama böyle bir ortada vaka var. Şimdi bununla beraber dindar olmak genellikle hani böyle gericiymiş gibi bir algı oluşturuyor ya insanlarda. Böyle sanki dini jargon kullanınca işte böyle modası geçmiş böyle haşa yoga yobazlıkmış gibi algılanıyor. İnsanlar bu e, mitolojiye, dine olan, fıtrattan gelen inançlarını daha çok işte bu tarz yollarla ifade etmeye çalışıyor. Mesela ne yapıyorsunuz? İşte namaz kılmak şey geliyor. O zaman ne yapayım? Yoga yapayım falan yani. Gibi bir algı oluşuyor. Veya işte ne bileyim... E, Kur'an'ı okumak yerine işte falanca kitabın bilmem kanunlarını okumak. işte bilmem olumlama gibi bir şeyler, doğanın yerini bu alıyor. Yani aslında dini birçok e, jargonun yerini biz doğunun bu tarz böyle gizemli ilişkileriyle fıtratımızdan gelen bu inancı ya da gizeme olan merakı bir şekilde böyle diri tutmaya çalışıyoruz. Yani bunun yerini aslında bunlar almış. O yüzden de insanlar da bir şekilde din eksik kalınca, yani dini terminoloji olmayınca din üzerine kafa yormak, tefekkür etmek, Allah üzerine, varlık üzerine düşünmeyince insan mutlaka bunun yerine bir şeylere koyuyor. Yani aslında ben buradan şu sonucu çıkartıyorum. İnsanın fıtraten bir şeye, bir güce, bir yaratıcıya inanma eğilimi var. Ama insanlar bu eğilimlerini doğru kanallara aktarmadığı için, yani bu enerjimizi doğru yere kanalize etmediğimiz için de böyle gizemli olan şeylere karşı bir merak. Aslında astroloji gibi ...şeyleri merak etmenin gizemini buradan alıyor bence insan. Yani ne yapıyoruz işte? Ona baktım, şuna baktım. O zaman burada bir şey bulmalıyım. Yani bu bildiğin şeyhlik gibi. Yani birilerine soracaksın. Aslında ne yapıyorsun? Astrologları bir nevi şeyh ilan ediyorsun. Sen de onların müridi gibisin. Onu böyle mi yapayım? Şunu şöyle mi yapayım? Eleştirdiğiniz tarikatlardakiler de aynı şeyi yapıyor işte. O da şeyhine soruyor, falancasına soruyor. Yani arada aslında çok da bir zihniyet farkı yok. E bildiğin bunlar tarikat gibi e, eğitimlerden geçiyorlar. Nasıl tasavvufta eğitimler bilmem neler varsa bildiğin astrolojide de eğitimler var. E tamam tasavvuftaki seyri sülük denilen şeyler daha ona bakarsanız sanki bunlardan daha da iyi yani. Çünkü burada ortada işin garip kısmı şu ortada burada bir bilgi bir bilim de yok yani. Hani 10 e, tane astrolar bir şey sorsan onunla farklı şeyi söylüyor. Ortada bir bilgi de yok. Ortada bilimsel bir gerçeklik boyutu da yok yani. Tamamen e, işte o şunun enerjisini yolladı. Bu bunun bilmem nesini gasp etti. Ya yani ortada elle tutulur, gözle görülür bir şey de yok. Şimdi yani buna bilimsel denebilmesi için bir şeyin yani bilimsel olabilmesi için gözle görülür olması lazım. Test edilebilmesi lazım. Bunun yanlışlanabilmesi lazım. Burada neyi yanlışlayacaksınız yani? <laughs> Yanlışlanabilir ortada bir olgu yok yani. Yani bilim dediğimiz şey olguları gözlemler ve bunları bir açıklama getirmeye çalışır. Yani astrolojide bununla ilgili bir açıklama getirme olayı, bir fenomenler üzerine bir düşünme, kafa yorum alıyor diye. O yüzden buna bilimsel diyemiyoruz. E bir şeye dini diyemeyiz. Hani insanlar buna inanabilirler ama bu sanki dinde varmış gibi inanmalarını bir problem var. Buna dini de diyemeyiz. Çünkü dini olabilmesi için bir kere Kur'an-ı Kerim'de açık ve net ayetlerle bunları ifade edilmiş olması lazım. Yani bir insanın astrolojiye bence inanmasında bir problem yok ama astrolojiye sanki bunun dine bakan bir yönü var. Dinde de bu varmış gibi dendiği için zaten ortada bir problem görünüyor. Yoksa insan şu maden suyuna da inanabilir, buna da iman edebilirsin. Yani bunun ne kadar kutsal bir şey olduğuna falan da inanabilirsin. Bunda bence bir beis yok tıpkı ineğe inanılmış olduğu gibi ama bu Kur'an'da geçiyormuş işte Kur'an'da bu tarz bir şeyler var. Kur'an'da bunu işaret eden yönler var dediğiniz zaman orada bir durmak lazım. Yani e, o zaman adama sorarlar yani bu Kur'an'da Kur'an'da nerede var veya Kur'an'da nerede geçiyor diye de bunu sormak lazım. İnsanlar maalesef bu eğilimlerini e, ne yapıyorlar? Bu fıtri durumlarını gizeme, astrolojiye bence yorumluyorlar. Bu da bana işin doğrusu çok sağlıklı gelmiyor. Çünkü burada insanın irade tarafı var, değişme tarafı var. Yani eğer biz her şeyi, eğer biz her şeyi buna yorumlayacak olursak, o zaman e, burada sınırsız bitmek bilmeyen, tükenmek bilmeyen bir problemle de karşılaşmış oluyoruz. E, Şimdi diyeceklerim bu kadardı. Selametle kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.